Kanalıma, hayatıma hoş geldiniz.
나예요, 나예요.
Ecem bize kahvaltı aldı.
Diyet dostları için.
Ve like atabilir. Ve son olarak
Pino mu sponsorluğunda? Kanalıma, hayatıma hoş geldiniz. Bayağıdır görüşemiyorduk. Ee, okulum başladı biliyorsunuz. Hibrit sistem, işte iki haftada bir gidip geliyorum. Daha sonra Wolter Krans Ajansı'nda bir staja başladım. Sizi ekip arkadaşlarımla da tanıştırmak istiyorum aynı zamanda bu videonun içinde. Bugün çok güzel bir etkinlik planladılar. Yani onu da paylaşabildiğim kadar sizlere göstermek istiyorum. İlk olarak o zaman size bir Dilara'yla <laughs> röportaj ayarladım kendisiyle. Bayağı bir önemlidir kendisi <laughs> şirket için.
Merhaba.
Ee, Dilara biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Bahsedeyim. Ee, ben Wolter Krans'ın içerisindeki global ekipteyim. Ee, global ekipte markalarımızın iletişim süreçlerini yönlendiriyorum. Şu an kahvaltı ediyoruz bu arada. Ecem bize kahvaltı aldı.
Diyet dostları için.
Ee, ya iletişim süreçlerini yönlendiriyoruz. Markaların bütün e, P R etkinliklerini, işte sosyal medyalarını, kurum içi iletişimlerini, e, medyadaki görünümlerini falan e, biz hizmet verip sağlıyoruz. Böyle.
Yani şöyle kısaca gerçekten Wolter Krans için çok önemli birisi.
Hı, teşekkür ederim.
Tanıştığım için çok mutluyum onunla da zaten. Şimdi çok önemli biri daha geliyor <laughs> alkışlarla.
Esra. Merhaba. <laughs>
Esra sen de böyle kısaca biraz bahset. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun ajansta? Ajans nasıl bir ajans?
E, ajans çok güzel bir ajans bu arada. Arkadaşlarımın kurduğu bir ajans. E, iki buçuk ay oldu. Tekrardan onlarla başlayalı. Ben Wolter Krans'da hem medya tarafındayım, hem P R tarafındayım, hem de operasyon toplantı organize etme tara- e, tar- şey tarafında oluyorum. Güzel yani, güzel bir işimiz var. Etkinlikler falan oluyor. O şekilde yani güzel.
Peki bugün burada ne yapacağız yani? Ben yine anlatacağım ama hep beraber böyle bir şeyler söylemek istiyorum. Bugün nasıl bir etkinlik olacak?
E, bugün biz burada bir markamız için bir go-kart etkinliği düzenledik.
Ne verelim mi?
on iki tane influencer'ımız e, go-kart oynayacaklar, yarış yapacaklar. İşte birinciye bir ödül vereceğiz. Böyle güzel tatlı sosyalleşeceğiz.
Güzel bir etkinlik olacak.
O yüzden videoyu kaçırmayın, izlemeye devam edin. O zaman etkinlikte görüşmek üzere. Şöyle biraz size etkinlik alanını göstereyim.
Ee, şimdi şöyle biraz etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bu bir firmayla anlaşılmış bir etkinlik. Ee, birkaç influencer'ın katıldığı ve yarışacağı bir etkinlik. Hepsinin kendine ait takımları var. Ee, ve bu takımlar yarışacak. Bunun sonucunda e, şeyin Dilara'nın da bahsettiği gibi ödüller verilecek. Ee, bu şekilde bakalım kim kazanacak. Sizinle de paylaşmayı çok istiyorum. Umarım video eğlenceli geçiyordur sizin için.
Çevir. Yakınına gidebilirsin.
Burada Kıvanç Tatlıtuğ ile Cem Akbu'nun arabaları varmış arkadaşlar.
Lovely.
Tokyo Drift. Tokyo Drift. Nayeyo, Nayeyo.
Şimdi yeni bir iş bitirici ekip üyesi geldi. Seray.
Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube rezillik video. <laughs> Var, bir tane daha var.
Başka var mı?
Hatta burada biriyle var.
Kimle?
Harika. Söylemeyeceğim. Sonra bulursun, izlersin falan.
Tamam. Tamam.
Evet, güzel iş yapıyoruz.
Patron.
Patron on the road. Patron yoruldu, patron terledi, patron tired.
Merhabalar.
Ama olsun, her şey güzel olsun. Patron tired olabilir, problem yok.
Evet. İkinci patron.
Yine heyecanlanmış. Emir, bak bakayım.
Organizasyon.
Eğilmem peki, düşeceğim birazdan.
Tutarız seni.
Hayır, fotoğraf da çekiyorum. Her şey var.
Yani fotoğraf çektim.
Şimdi diğer patronla beraberim. Bilal Bey'leyim.
Merhaba arkadaşlar. Ecem'in kanalına hoş geldiniz. Evet, soru mu soruyorsun bana şimdi?
Yani bir tık öyle ama birazcık şirket hakkında konuşabiliriz mesela.
Hı, okey. Olur, olur. Walter Kranz'ı, Walter Kranz'ı bu arkadaşla kurdum. <laughs>
Merhaba de kedim.
Hem de bununla.
Mırlanıyor.
Versene. Ee, Walter Kranz'ı bir yıl evvel, evvel kurduk. Samet'le, Samet'le beraber. Sonra Emir de geldi aramıza. Sonra üçüncü, dördüncü ortağımız bu oldu. Dördüncü patronu.
Ee, şimdi böyle bir sürü markamız var. Bir yılda sektörde çok güzel işler yapmaya çalışan bir ekip haline geldik. Ecem gibi çok keyifli çalışma arkadaşlarımız oldu. O yaklaşık bir ay oldu değil mi? Bir ay oldu.
Ya bir ay olacak, evet, size katılalı.
Bir aydır bizle beraber.
Patron olabilir miyim?
Onu da çok seviyoruz. Ayrıca Ecem'i sevenler, Ecem'in Wolterkranz'da daha fazla çalışmasını isteyenler kanalına abone olabilir ve like atabilir.
Takip etmeyi unutmayın.
Ya çok teşekkür. Herkes böyle bu ajansta. O kadar samimiler, o kadar iyiler ki. Yani patron, <laughs> yani
Öv biraz, biraz da öv, öv.
Patron olabilir miyim?
aslında patronum ama ne kadar iyi olduklarını görüyorsunuz.
Patron düştü düşecek.
Yani benim için de büyük bir şans onlarla beraber olmak bence.
Bizim için de öyle, senin bizde olmak.
Çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ciao.
Bay bay.
İkinci takım. Abi size de alalım. İkiyi siz varsınız. Aynen. İkiyi siz alın. Ve ve birinci takımı ve birinci takıma karşı çıkıyoruz. Bravo. Madalyalarımızı alalım. Ecem getirelim madalyalarını. Esra bana ver telefonunu sen. Esra telefonunu bana ver. Sen çekil. Lan burada kaslan olur mu? Olarak kupa, kupayı veriyoruz. Birinci takım şampiyon.
Binomo sponsorluğunda.
Bir dakika dur, daha bitirmedim.
Galiba alttaki düğme. Aa, yok ya.
Evet arkadaşlar, Walter Kranz ekibinde <laughs> her iş yapılıyor.
Aa evet. Tamam.
Esra? Ha? Şu an ne işle uğraşıyorsun?
Aşkım biz ne yapıyoruz? Aa, diktiğimiz bayrakları söküyoruz.
Peki Seray'ın e, keyif kahvesine ne diyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun?
Seray öyle zaten.
Yardım et.
O da yoruldu artık ya.
Bu bizim içtiğimiz gariban <laughs> kağıt bardakta Türk kahvesi.
Gariban kahvesi. Bu da benim Çinili.
Seray'ın keyfine bak. Çinili soda falan almış, tatlı almış yanına.
Böyleyim ben. Ben bu ajansın prensesiyim.
Evet.
Reels çeken prenses. <laughs>
Ya.
Evet, orada kapatamadım. Ee, çok soğuktu hava. Çok yorulduk, çok uğraştık, çalıştık. Bütün ekip arkadaşlarıma, yani emeği geçen herkese hem çok teşekkür ederim, hem çok güzel bir iş çıkardılar gerçekten. Çok eğlendim ben bugün, bayağı verimli bir gündü. Zaten gördüğünüz çoğu influencer, çoğu tanıdığımız ünlü kişi katılmıştı etkinliğe. Hepsini onlar yani biz organize ettik.
Çok güzel bir gündü benim için. Umarım sen de izlerken eğlenmişsindir. Artık benimle ilgili daha sık ve daha böyle bu tarz videolar gelecek. Umarım sen de beğenmişsindir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarını aşağı bırakmayı lütfen unutma. Aynı zamanda buraya bir bonus olarak bana Instagram'dan yazan çok tatlı bir takipçim vardı. Ona buradan selam söylemek istiyorum, Mina. Ee, çok tatlı, güzel bana mesajlar attı. Ee, ona söyleyeceğime söz vermiştim. Onu da buradan söyleyeyim. O zaman videoyu kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.